Foça'ya, ama bakın eski Foça'ya gelmeyen, yani ziyaret etmeyen İzmir'e geldim demesin. Neden mi? Nedenini şimdi size gösteriyorum.
I've been making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams.
Hmm. Şurada bir yer dikkatimi çekti. Buraya çıkmam lazım hemen. Hemen gösteriyorum size de. Hemen gösteriyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada çok güzel bir manzara var. Şimdi bu zirveye çıkacağız. Size etrafı göstereceğim. Hadi bakalım gidiyoruz. Ya şundan soğuk soğuk olsa da yesek değil mi? Ne kadar güzel gözüküyor. İncirler harika olmuş ama dışı çok dikenli. Bunlar bu şekilde yenmiyor arkadaşlar. Sakın elinizle dokunmayınız.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love.
Muhtemelen zirveye çıkmanın yolu vardır ama ben tabii ki zoru seçeceğim.
I just wanna know how you feel, baby.
Buradan böyle tırmanacağım.
I just wanna go where your love take me.
Zaten çok yüksek değil. O manzarayı kesinlikle izlememiz lazım. Hadi gidelim.
I'm losing my sanity. You take me under, for you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again. I'll take no more from you. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it, gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me. I wanna be your fun girl tonight. I'll take you on the ride of your life. Don't ever stop. Give me your touch, give me your love, give it some more. I'm losing my sanity. You take me under, for you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again. I'll take no more from you. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it, gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me. You got my soul, oh. You let me fly. You